Geçeceğim oraya.
Eğer adalet varsa, çıksın artık bu yasa! Çıksın artık bu yasa! Çıksın artık bu yasa! Çıksın artık bu yasa!
Tamam, sola alayım seni. Şu pankart, arkadaşlar, şu pankartını açın. Şöyle açın.
Bir saniye.
Açın lütfen, şöyle açın. Yok yok.
Emeklilikte yaşa takılanlar 22 yıldır anayasal emeklilik haklarının verilmesi için mücadele ediyor. Emeklilikte yaşa takılanlar lütuf değil, kazanılmış haklarını istiyorlar. Ben de emeklilikte yaşa takılan biri olarak 1999 yılında yapılan değişiklikler ve 2008 yılında yürürlüğe giren Sosyal Güvenlik Yasası ile birlikte emeklilik yaşı ve prim ödeme gün sayısı kademe kademe arttırıldı. Bunun sonucunda ülke tarihinin en büyük hak gasplarından biri ortaya çıktı. İlk sigorta girişi 9 Eylül 1999 öncesi olup emeklilik yaşı için gereken sigortalık süresi ve prim gün sayısını dolduran çalışanların emeklilik hakları ellerinden alındı ve yıllar sonraya ötelendi. 1998 yılında işe başlayan, 2023 yılında emekli olma hakkına sahipken emeklilik hakkı 15 yıl sonraya, yani 2038 yılına ertelendi. Emeklilikte yaşa takılanlar yaş engeliyle birlikte bir de AKP-MHP engeline takılıyorlar. Cumhuriyet Halk Partisi olarak bu mağduriyete son vermek için attığımız her adımda karşımızda AKP-MHP ittifakını gördük. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde emeklilikte yaşa takılanların kazanılmış haklarına kavuşabilmeleri için verdiğimiz tüm kanun teklifleri AKP, MHP oylarıyla reddedildi. İktidar EYT mağdurlarına daha gençsin, emekli olamazsın diyor. Diğer yandan işveren ise sen yaşlısın, sana iş veremem diyor. İktidarın kurduğu düzen 5 milyona yakın vatandaşımıza adeta sen yoksun diyor. Öte yandan emeklilik hakkı elinden alındığı için halen çalışmak zorunda olan vatandaşlarımız iş cinayetlerinde can vermeye devam ediyor. 2013 yılından bugüne emeklilik yaşı gelmiş olduğu halde emekli olamayıp çalışan 2000'den fazla işçi iş cinayetlerinde yaşamını yitirdi. Bir başka deyişle EYT'liler sadece açlıkla değil, iş kazaları ve iş cinayetleriyle de sınanıyorlar.
Bu ağır tabloya karşın AKP Genel Başkanı Erdoğan EYT'lileri ülke ekonomisini çökertmeye dönük nasıl bir adım olduğunu herkes kabul edecek ve bunun karşısında durmaya başlayacaklar diyerek hedef göstermeyi tercih ediyor. Erdoğan emeklilik hakkını isteyen vatandaşlarımızı ülke ekonomisini çökertecek bir yük olarak gördüğünü söylüyor. 20 yılda faiz lobilerine her ay 2 milyar 271 milyon 284 bin dolar faiz ödeyen iktidar, söz konusu kazanılmış emeklilik hakkını isteyen vatandaş olunca ülke ekonomisinin çökeceğini söylüyor. İktidar bir gecede dolar milyarderi yaptığı yandaşlarına hazine garantili faiz vaat ederken vatandaşlarının emekliliğini bir hak olarak dahi görmüyor. 46 yaşında emekli olan AKP Genel Başkanı milyonlarca vatandaşa mezarlıkta emekliliği reva görüyor. 38 yaşında emekli olan biri 40 sene devletten maaş olacak, böyle bir uygulama olamaz diyor. Erdoğan EYT'lileri hedef alırken İskandinav ülkeleri bu modelle battı diyerek yalan söylemeyi de ihmal etmiyor. Oysa o İskandinav ülkelerinin emeklilerine en iyi yaşam koşulları sunan ülkeler olduğunu söylemiyor haliyle. İskandinav ülkelerine gitmeye gerek yok. Türkiye'de yaklaşık 7,9 milyon emekli asgari ücretin altında, açlık sınırının altında yaşıyor. 4 milyondan fazla emeklimiz geçinebilmek için ya bir iş arıyor ya da bir işte çalışıyor. 40 yıl hizmeti olan emeklilerimiz kuru ekmeğe muhtaç durumda. EYT'liler kazanılmış haklarını talep ederken iktidar her defasında EYT mağdurlarının, yani sizlerin hakları ile adeta alay ediyor. İktidarın havuz medyası her gün EYT müjdesi veriyor. İktidar yetkilileri sorunun çözümü için çalışma başlattık diyordu. Ama en sonunda yine dönüp dolaşıp böyle bir gündemimiz yok, çalışmamız yok deme cüretini gösteriyorlar. EYT'liler artık iktidarın yalanlarını dinlemek istemiyor. EYT'liler ekonomiye zarar verecek kişiler olarak hedef gösterilmeyi değil, gasp edilen emeklilik haklarını istiyor. EYT'liler onlarca yıllık hizmetin ardından iş cinayetlerinde can vermek istemiyor. EYT'liler bu ülkenin eşit vatandaşları olarak kamusal sağlık hizmetinden yararlanmak istiyor. Kısacası EYT'liler yıllardır yaşadıkları hak kayıplarını ve mağduriyetlerini giderecek bir yasanın çıkmasını istiyor.
Talepleri iktidar tarafından yok sayılan ve toplumda hedef gösterilen EYT'liler bu büyük hak gaspına Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında son verileceğini biliyor. Cumhuriyet Halk Partisi olarak Türkiye'nin dört bir yanından emeklilerimiz ve emeklilikte yaşa takılan vatandaşlarımız için yapacağımız düzenlemeleri buradan bir kez daha dile getiriyoruz. EYT'lilerin geçmişe dönük emeklilik haklarını teslim edecek, yıllardır süren bu hak gaspına son vereceğiz. En düşük emekli aylığını asgari ücretle eşitleyeceğiz. Emekli aylıklarında iyileştirmeler yapacak, aylık bağlama oranlarını eski düzeye çekecek, güncelleme katsayısında milli gelir artışının tümünü dikkate alacağız. Emeklilerimizin yıllardır beklediği intibak yasasını derhal çıkartacak ve emekli aylıklar arasındaki eşitsizliklere son vereceğiz. Rantçıya, faizciye çalışan iktidar EYT sorununu çözmüyor, biz çözeceğiz. Sözümüz söz. Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılında anayasamızın temel ilkesi olan sosyal devleti tüm toplum için hayata geçireceğiz. Emeklilikte yaşa takılanlar ve tüm emeklilerimizin yıllarca hizmet ettikleri ülkelerinde hiçbir hakları gasp edilmeden refah ve huzur içinde yaşayacağı bir ülkeyi hep birlikte kuracağız. Bir avuç yandaşına devletin hazinesini teslim edip EYT'lilere ve halkına sırtını dönen saray hükümetiyle Türkiye'nin, güzel ülkemizin kaybedecek bir günü daha kalmamıştır. Başta EYT olmak üzere tüm sorunlarımızın çözümü için hemen seçim, derhal seçim diyoruz ve hep birlikte seçim istiyoruz.